Arkadaşlar. Anne sen de de.
Merhabalar.
Bugün yumurtadan çıkacak bebek oynuyoruz. Yumurtada iki tane bebek var. Ama bu çok zor, bir tane bebek kaldı. İki tane bebek yandı ve kazandım. Söylesenize. Bakın çiçek geliyor. Oyun oynadıkça çiçek geliyor. Size dediğim bebekler işte bu. İki tane çıkacak dediğim bu. Nerede ikizler? Biri burada, biri de burada. Çilek ve elma ikizler. Bunu biliyor musunuz arkadaş?
Aa, bilmiyordum.
Onlar ikiz. Sen de gitsene. Onlar ikizler. Şimdi sen... Şimdi onların doğum gününü yapacağız. Ama şuna bakalım. Bu neymiş? Hemen bununla başlayalım. Arkadaşlar. Ama bu gittikçe zorlaşıyor çünkü süre var. Aa, kazanmışım. Ben ne ara kazandım?
Gördük.
Ben ne ara kazandım? Ben hiç görmedim.
Bayağı hızlı yaptın.
Hızlı yapmadım ki arkadaş. Oraya bastım çıktı mı? Bakın pastamız var. Neredesiniz ikizler? İkizler. Çilek iki ay, elma üç yaşına gidiyor. Çilek de üç yaşında.
Üç olduğunu nereden anlıyoruz?
Ben öyle koydum.
Ha.
Ona farklı farklı yumurtalar verdim. Bir tane daha yumurta alalım. <coughs> Ay pasta. Son anda.
Bu kadar nasıl yiyeceksin? Evet, bitti. Pasta yiyecek. Tabii ki de bitmedi.
Ha, o bölüm bitti.
Bakın. Aa, sonra buna geçeceğiz.
Bu oyunun adı neydi?
Bilmiyorum. Sonra boyuna geçeceğiz. Bu taraflar açılacak. Bak gitmiyor daha fazla. Çünkü o yer yok. Neredesiniz? Koşun. Koşun. Şimdi bu altı yaşında. Çilek de altı yaşına girdi.
Hı hı.
Çilek'in doğum günü. Çilek'in doğum gününe katılanlar. Hey Çilek. Oo, bir sürü kalabalık var. Aa, şuna bakın, arkadaşı bile onu bekliyor. Çilek. Bekle. Hadi gel sen. Çilek arkadaşını bırakıp gitti. Dönüyorlar. İndi. Çilek sen de insene. Çilek insene. Hadi uyuyun. Buraya aktör girmişiz. Ben de diğerlerine bakayım bari. Bakın bir sürü resmim var.
Bunların hepsini sen mi yaptın?
Evet.
Gerçekten mi?
Farklı farklı boyadım.
Oo. Hmm.
Küçük.